Burnundan nefes al. Dur ben bakayım.
Çok tatlı.
Hadi geçin.
Vedaları kimse sevmez. Ama en çok da ben sevmem. Keşke her şey böyle kalsa dediğim çoğu an yıkıldı. O yıkımlar sadece beni değil, etrafımızdaki herkesi, her şeyi yıktı. Ama derler ya, bir kapı kapanır, başka bir kapı açılır. Tüm yıkımların ardından, tüm vedaların ardından bana çok güzel bir şey kaldı. Sen, bizim güzel kızımız. Aile olmanın ne demek olduğunu da birilerini kaybedince anlıyormuş insan. En acısı da bu ya. Bir ömür yanında istediklerin bir anda silinip gidiyor. Ama geride kalanlar, hep elini tutanlarla ayakta kalabiliyorsun. Baban ve benim hep sana söylediğimiz gibi, bir arada olursak bize hiçbir şey olmaz. Geçen günlere, geçmişe baktığımda fark ettiğim ilk şey tek bir keşkem bile olmadı. Çok hata yaptım. Hepimiz yaptık. Sen de yapacaksın. Ama önemli olan geçmişe baktığında o hataların hepsinden ders alıp önüne bakman.
Kimseyi kırmadan, incitmeden, seni sen olduğun için sevenlerle bir arada olup kapanan kapıya arkanı dönmen. Çünkü yeni kapılar açıldığında hiç beklemediğin bir fırsatla karşılaşabilir, hiç ummadığın kadar mutlu olabilirsin.